<laughs> Böyle halay çekerek videoya gireceğim. Uzun zamandır video atmıyorum. Evet. Kamera arkasındakiler ne mama bakıyorsunuz lan bana? Sinema mı var? Adamlar sütlerini almışlar, keklerini almışlar.
Ayı oynuyor, ayı izliyoruz.
Aynadan yansımana bakıyorsun o zaman. Anladım. Herkese merhaba arkadaşlar. Krallığımıza hoş geldiniz. Ben Sultan Ahmet Can. Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün Türkiye'de yapılmamış bir şey yapacağız. Hiçbir yerde göremezsiniz bunu. Katiyen yok yani. Türkiye'de yazın YouTube'a bulamazsınız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Oha dersen ölürsün. O zaman lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim. Abla ne yapıyorsun o çay toplu. Oha lan testere mi lan o? Oha dedim. <laughs> Oha dedim. Neyse demeyeceğim. Bundan sonra demeyeceğim. Demeyeceğim lan. Demeyeceğim. Ne yapıyor şimdi ha? Tamam burayı gördük. Onu nasıl yapıyor bak, oha demedim. Onu nasıl yapıyor dedim. Evet. Çay galiba bu. Lan yazık lan kaplumbağaya. Vallahi yazık ya. Ayıp ayıp. Vallahi ayıp ya. Ya hala döndürüyor lan. Yanında da anası mı var öyle? Ablacığım ne yapıyorsun sen? Lan. Ha bu sirklerde yapıyorlar zaten. Sirklerde. O ne lan? Dondurma çubuğu galiba bunlar. Rengarenk. Gökkuşağı gibi. Arkadaşlar gökkuşağındaki siyah renk benim. Anlamadınız biliyor musun? Neyse. Dondurma çubukları böyle. Oo, kral hareket valla. Çok güzel. Ya bu videolar çok uzun böyle, hızlı yok mu ya? Bu ne ya? Tamam anladık. Dondurma çubukları öyle. Bu ne? Ekmek. Hamur mu lan? Hamur. Oğlum nasıl sıkışıyor lan o araya? Vallahi teknoloji ne kadar gelişmiş arkadaşlar, görüyor musunuz? Önceden böyle analarımız elde yapardı ya. Böyle elde. Bu ne? Sayılar. İnsanmış lan bunlar. Kaç yazdı? 1630 okuyamadım. <laughs> Manyak mı lan bu? Ne yapıyor? Bak böyle bir video çekebilirim. Aa, bak buna harbiden oha derim işte. Oğlum çok iyi ya.
Ana. Şey gibi ya. Şeylerin saçı gibi. Afrika'dan saçı gibi. Kuma, ha, bunu biliyorum. Kuma su döküyorsun. Bunu kumsaldayken de yapıyor. Etrafını açıyorsun böyle. Şey oluyor böyle. Taş gibi oluyor. Bunu yapıyorduk. Bizi kandırıyorlar bir daha. Bunu zaten biliyorsun. O ne lan? Has. Salyangozlara bak lan. Salyangoz mu o? Düğme mi ne lan o? Salyangoz. Oha lan. Oha dedim yine. Bir dahakini cezalı yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin, cezalı yapacağım. O ne çıkardı lan? O ne lan? Oğlum, aa, salyangozmuş. O nasıl bir salyangoz türü lan? Abi hastayım, bunu böyle kartlara yapıyorlar. Ben de birkaç hareket biliyorum da kart yok. Hepsini yalnız eşit koyuyor ha. Vallahi helal olsun ya. Böyle oha demeyeceğim ama. Bu ne lan? Bu ne lan? Bal mı ne bu? İçine sokuyor çıkarıyor da bir şeyi. Ne lan o? Oha. Oha dedim yine. Bir dahakini cezalı yapacağım. Lan. Oğlum hepsini böyle hızlı çalışan insanlar var ya, hepsini böyle eşit yapıyor ya. Baksana hepsi eşit oldu. Ekmek mi ne bu? Lan. Çikolata mı lan? Beyaz çikolata. Beyaz çikolataya bayılırım arkadaşlar. Beyaz çikolata varken tabii ki de siyah çikolatayı tercih etmem. Söyleyemedim. Oha. Lan kağıtları nasıl kesiyor lan bu? Soğan. Oo bak. Bak böyle bir video çekebilirim arkadaşlar. Oo fenaymış. Ayakkabı reklamı mı? Ayakkabı reklamı mı? Bu ne? Lan Pikachu'lara bak. <laughs> Bir tanesi, diğerleri yalnız, bir tanesi götürüyor karıyı. Oo bak bu işte her eve lazım abi. Harbiden bu her eve de. Lan. Oo süper. Aa mıknatıs bak, bu da çok efsane şeyler oluyor ya bu. Onu. Bu mıknatıs böyle arabaları bile kaldırıyor arkadaşlar. Çok ilginç değil mi? Of. O ne lan? Yok artık. İşte arkadaşlar fiziğin gücü. Kuşlar, aa güvercinler. Wow.
Ne güzel. Oha, oha, helal olsun ya. Vallahi helal olsun. Adam bir Down sendromlu ha. Maşallah ya. Ha bunu biliyoruz arkadaşlar. Sıcak suda şey olan bardaklardan. 20 liraya her tarafta satılıyor bundan. Ha, tamam, mükemmel. Çok güzel. Çok güzel. Bu ne lan? Oo, bakın arkadaşlar, bu da fiziğin gücü. Derslerinize çalışın arkadaşlar, bakın. Derslerinize çalışın. Oo. Portakal. Ne oluyor? Oo. Oğlum bunun kabuğu nasıl soyuyor lan? Oğlum bu her eve lazım ya. Şey gibi oldu. Gezegen gibi oldu. Bak bir de aşağı doğru iniyor. İkinci katı. Mısır. Ya abi var ya. Helal olsun. Adamlar uğraşıyor, buluyor ya. Ne? Tatlı mı bu? Ha arkadaşlar böyle bir çizgi çiziyorlar. 10 liralık şey oluyor sana 60 lira. Avokado. Efsane ya. Abi çok güzel. Mango mudur lan? Mango, mango. Ha mango. Fakirlikten o adını bile bilmiyorum. Ne güzel kesiyor lan. Bazı kızlar daha yemek yapamıyor. Bak gör. Bal. Oo. Ya abi ya şöyle şeylere hastayım ya. Ne güzel böyle duvara 2 dakikada boyuyor böyle şekilli şukulu. O pasta. Çikolatayı sevmiyorum abi ya. Oo. Ha şey, pastanın bıçağını koymuş uyanık. Ebru sanatı bakın arkadaşlar. Bu da bir nevi Ebru sanatı. Çok efsane ya. Milli değerlerimizden biri arkadaşlar. Domino taşları. Uf. Ya manyak bir şey abi ya. Var ya. Çok iyi be. Çok çok iyi. Çok iyi. Aa oraya düşecek. Şimdi spoiler veriyorum. Su fışkıracak her tarafa. Bom. <laughs> Ya ben yüzmeyi bilmiyorum arkadaşlar. Suyun üstünde duramıyorum biliyor musunuz? Ayaklarım kilitleniyor. Ha, yüzmeyi biliyorum da böyle gidiyorum gidiyorum. Enerjim bitince kalıyorum orada. Dibe çöküyorum. Oo. Dayı ne yaptın sen ya? Vallahi helal olsun. Biz daha düz yolda yürüyemiyoruz. Lan! Bakın arkadaşlar bu da matematik işte. Zamanlama. Derslerinize çalışın. Hadi videoya like da atın. Unutmayın like atmayı.
Golf oynayanlar kalp attı bile. Bizim Fatih de golf oynuyor. O da kameranın arkasında böyle şimdi. Takılıyor Facebook'ta. Bunlar ne lan? Makarna mı? Ne lan bu? Ne lan bunlar? Oo. Okulu bırakıp sanayici olsaydım keşke. Zaten okumadım. Çok iyi ya. Kapı kolu mu yapıyor lan? Oo. Bir kapı kolu yapmak için bu kadar uğraşılıyor mu? Kapı kolu mu lan bu? Ne lan bu? Aa işte bu. Yapma, yanarız, yapma. Fena. Nutkum tutuldu. Çok iyi be. Pres makinesi. Aa, teknoloji. Tabii teknoloji de çok ilerledi. Hey gidi gençliğim hey. Vay be. Robotlara bak. Robotlar dünyayı fethedecek arkadaşlar. Oo. Lazerle kesiyoruz. Fena bir şey ya. Abi şu lazerin eline değdiğini düşünsene. Düşüncesi bile kötü. Çok kötü. Vallahi billahi. Lan balıklar. <laughs> Lan birini niye kaçıldı? Ters durduğu için mi? Bak. Bir alıyor, iki alıyor. Niye almıyor bazılarını? Aldı, aldı, aldı. Neyse. Bu kartonlar ne? Aa. Ha tabii bizim ülkede de kargo böyle fırlatıyor böyle. Böyle fırlatıyor kargoları. Adamlardaki teknolojiye bak. Bak. Ana. Oha, valiz mi oldu lan o? Oğlum. Aslında bu böyle teknoloji videosu arkadaşlar. Teknolojinin ne kadar geliştiğinin bir kanıtı bunlara. Vallahi helal olsun. Bu ne? Bu oyun taşı galiba böyle. Bu bir oyun taşı galiba. Evet. Muhtemelen yani. Oha. Oha dedim yine. <laughs> Makarna mı lan bu? Ne bu? Oo lan. Oğlum nasıl kesiyorlar ha? Yumurta. Oo, tava nasıl kızmış lan öyle? Ana. Kıpkırmızı olmuş.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Vallahi ben çok rahatladım arkadaşlar. Fena rahatladım. Normalde tuvalete gidecektim. O kadar rahatladım ki tuvalete gitmeyeceğim şimdi. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bitti.